Arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Mavi Robot Dünyayı ele geçirdi. Bir animasyon yapmıştım biliyorsunuz ki. Bu animasyonda mavi robot var. Bir tane testereli. Dünyayı ele geçirmeye çalışıyor. Bugün bayağı videosunu yükledim yani. Seri adında bayağı gelişmeler var. Ama çok uğraştım, bunun da bilgisini vereyim. Burada pek bunlar ne değil? Kaliteyi yaptım da çünkü götümüzden bok yedik. Rapçi mi? Bu şey herkes saldırıyor bu eleman. Bu robot. Aman siktimin interneti ya. Öf.
Gel öldürme.
Ya boşu boşuna uzayacak şimdi. İkinci videomuza geçelim. Şimdi bu bölümde reklam çıkardı. Reklam çıktığı için arkadaşlar bu bölümde müzik koydum buraya. Bugün bir tane müzik yolladım. O müziği aldım. O müziği aldım yani. Mavi robot bu arada çok güzel. Bu arada bayağı çok uğraştım bunun için. Bu arada bu videolar için bayağı çok uğraştım. Bu animasyon için gidip buraya bu animasyonlara like atabilirsiniz. Ya da bu videoya like atabilirsiniz. Hepsini tek bir bölümde yapmak istiyorum diye yapsam mı bilmiyorum ama burada bakıyor. Bu video polis geliyor, ne oldu lan burada diyor. Bir bölüm bitiyor yani. Anlatmaya hiç gerek yok. İkinci bölüm. Denemeyi yaşa. Bu reklamı boş verin. Bu reklamı hiç boş verin. Bazıları mesela konuşuyor. Müzik koyarsak bayağı güzel bak. Müzik de hali bayağı güçlü. Bu arada arkadaşlar bir dakika, burada videoyu durduracağım. Bu gözlüklü elemanı aldığımda ismi dört gözlü. Bu gözlüklü elemanın ismi. Ben koymadım. Oyundaki animasyonu yaptığım yerdeki ismi şeydi, öyleydi benim. Ben hiç öyle bir şey yapmadım yani. <laughs> Bu arada el kanları için balta, çekiç, bir tane balta koydum. Bir tanesini dört göz aldı. İki tane testere koydum. Yani bu ortam için bayağı çok uğraştım. Bu arada mavi robot diyor ki sen de kimsin? Bak bu silahları indiriyor. Burada yavaş yavaş silahlarını indiriyor.
Diyor ki ben dostum, bana karışma. Sen benim düşmanımsın. Diyor, video burada bitiyor. Bakıyorlar. Burada tabii ki boğazına testereyi götürmesinin sebebi öleceksin. 24. Mavi robot dünyayı ele geçirdi bölüm 3. Bu arada iki part buraya geçti. Gitti. Ah, ah. Lan amına atarap. Kızlar özel çıkma tebrik. Lan. Atarap da <laughs> ah şey atması. Bu burada kırdı bunu. Bu arada büyüdü. Ezdi bunu. Tam ezmiş gibi yapmadım. Şey gri robot geliyor yani, gri robot ölüyor burada. Çok büyük yaralanıyor. Yani acayip derece yaralanmış bir şekilde karşımıza çıktı. Bu arada hepsine tepki vermemiz bence çok güzel. Hala izlenmemiş videolar var. Ve bu da son attığım Mavi Robot Dünya ele geçirdi bölüm 4, en son attığım video. En son attığım animasyon videonu. Bunu çok uğraştım arkadaşlar. Bakın baya çok uzun yani. Bu baya uzun. 1 dakika 20 saniye. Yani baya uzun yani olmaya başladı. Ve uzun oldu. Bunu yaparak, yani bunu yaptığım gibi baya uzun oldu yani. Uzun, baya baya uzun oldu. Yaptım da. Bak, bu güvenlik baltayı çıkartıp vuracaktı ama vuramadı. Cebinde balta vardı. Bu dört göz merhaba merhaba diyor. Burada robotun dikkatini dağıtmaya çalışıyor. Ama arkada hiçbir şey yok. Ya robot da ne yapsın? Öldürecek. Diyor ki <laughs> merhaba diyor burada. O da karşılık veriyor. Burada öldürüyor. Bakıyor biraz ve işte şu adamla birleşti. O yüzden oraya kan koydum. Bir sürü yani ölmüşler. Çok berbat haldeler. Burada uçuyor. Bakıyor uçuyor. Burada aslında gitmiyor, uçuyor. Bay bay.